Merhaba, ben Ayşe Kaya, Sarıkamış Kadın Kooperatifi üyesiyim. Bugün size kesme aşı hamuru yapacağım. Malzemelerini söyleyeyim. 2 tane yumurta, 1 çay bardağı kadar mercimek, yeşil mercimek, 1 kaşık salça, 1 yemek kaşığı tuz. Aldığı kadar un katacağım. Hamurumu açmaya başlıyorum. Önce kesme aşının hamurunu açacağım. Hazırlayacağım. Kenarda duracak. Böyle havalandırıyoruz ki kenarda böyle bir dinlensin. Şimdi kesme aşımızın kiziklerini pişireceğiz. Pişirme aşamasına geçtik. Tereyağı isteğe bağlı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tereyağı da o tercihe göre. Şimdi yağımızı eritelim önce. Şimdi kiziklerimizi atıyoruz. Tenceremize. Kiziklerimizi, kesme aşımızın kiziklerini pişiriyoruz. Şimdi kesme aşımızın pişirme aşamasına geçtik. Yeteri kadar sıvı yağ koyuyorum. Tercihe göre sıvı yağ da. Tercihe göre ister salçasız da oluyor, salçalı da oluyor. O tercihe bağlı. Salçamızı güzel yağda kavuruyorum ben.
Sıvı yağımızla salçamızı güzel kavuruyoruz. Salçamızla yağımız güzel, salçamız kavruldu. Şimdi suyunu döküyoruz. Yeşil mercimeğini katıyoruz. Bir kase yeşil mercimek bu tencere. Bunun şimdi kaynaması lazım. Güzel kaynayacak. Ondan sonra eriştelerimizi atacağız. Baharatlarımızı katıyoruz. Pul biber, karabiber, reyhan. Bunları da katıyoruz. Hamurlarımız biraz pişti. Şimdi sıra kesmelerimizde. Kesme hamurlarımız, kızarttığımız hamurlardan. Kızarttığımız hamurları da ekliyoruz. Birbirleriyle özleşecek bu.